Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere yeni bir oyun oynayacağız. Savaş oyununa benziyor. Evet, Riot Games diyor. League of Legends oynayacağız. Başlayalım. Şu an bunun bitmesini bekleyeceğiz daha yüklenmesini. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Mutlaka yepyeni videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Evet, şu an yüklenmesi gerekiyor. Umarım internettedir de büyük ihtimalle. Ne yükleniyor diye soruyorsunuz. Güncelleniyor. Güncelleniyor değil de oyunun içinde bir şey yükleniyor ya. Onun gibi düşünebilirsiniz mesela. Şu an yükleniyor. Açılıyor mu, açılmıyor mu bilmiyorum ama oyun bozulmuş olabilir. Değermiş. Yok abi, ben oyuna baştan bir girmeye deneyeyim. Bu olmadı. Çalışmazsa uygulama bozuktur. Yapacak bir şey yok. Çekemeyiz yoksa. Veya şundan da olabilir. <coughs> Neyse. Bekleyelim bari. Almasa da yapacak bir şey yok yani. Benden söylemesi. Şu an geldi ekran. Böyle kalıyor böyle. Yarım saat beklemekle uğraşmam ben vallahi. Direkt oynarım ama oynattırmıyor bu bence. Biraz fazla beklesem diyeceğim, video uzun olacak. Kessem diyeceğim. Yani neyse, bilmiyorum, bir şeyler yaparım işte ben, Allah Allah.
Hadi be kardeşim. Neyse, bekleyeceğim ben biraz. 2-3 dakika bekleyeyim. Olmazsa da videoyu sonlandırırım zaten. Hadi be abi. Herhalde dalga geçiyor. Neyse. Bu oyun bence çalışmıyor veya kasacak gibi duruma geldiği için böyle kaldı bu büyük ihtimalle. Umarım videoyu sevmişsinizdir. <coughs> Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimler için gördüğünüz üzere oyuna girdik. Oyun kafayı yedi bence. Veya videodan da olabilir. Videoyu duraklatırsam yine bir anlam olmaz. Galiba oyunda bir sıkıntı var. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.